Şimdilik yası. Ya sen bu arada bok gibi gidiyorsun oraya. Bir de salakça yere gidiyor. Tamam hadi şimdi bunu koy. Bunu koyuyoruz beyler ya, ben belki diğer <clears throat> diğer sezonda bunu yaparız ya gene aynı şekilde. Tamam hadi şimdi örümceği. Tamam. Artık üç örümceği geçiyoruz beyler. Yani artık altı elmayı verebilirim bu Steve'e. Gel bakalım ya şu altı elmayı. üç örümcek birden başladı. Tamam. üç örümcek gene. Örümcek bokları. <laughs> Haha öldü orman tarafı. Allah ipe bakın ya. Gene bir boklukta tutuyor ipi. Sen burada mal mısın ya? Ha tamam, o ipi de gördü. Al onu da. Çöpleri topla. üç tane daha. Tamam. Öldü tekte. Herkes öldü. Bak gene öldü. <laughs> Tam bir kez süre tutacağım aklımda. Kaç saniyede öldürecekler bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi saniyede çok kolay öldürüyorlar. Ama aslında köylü kalkan hiç vurmuyor diye yedi saniye oldu. beş oldu bu sefer. Tam azalttık. yedi oldu ya gene aynı şekilde. Çünkü ölmesi uzun sürdüğü için yedi oldu. altı oldu ya bu sefer çok kötü. beş oldu ya, tam altı olacaktı. Her neyse tamam, süre tutmaya hiç gerek yok artık. Tamam beyler artık dört örümceğe geçiyoruz. Çünkü uzattık bu üç örümcekliği. Uzattım. Tam dört başlasın. Hadi bakalım. Evet dört örümcek daha. <laughs> Aşırı komik saldırıyor be. Çok komik saldırıyor. Ama beş örümcek yaptım derken. Uf tamam ben de öldürdüm. Yanlışlıkla yaptım ya. Yapmak istemem şimdi bunu. Tamam dört örümcek gene yaptım. Evet ver artık beş örümceğe geçebilirim şimdi. Tamam zaten köpek götleri beni her gün öldürmeye çalışacaklardı zaten. Bu yüzden en azından köpeklerimden de intikam alıyorum. Ben de intikam. Ha ben intikam aldım. Neyse zaten öldüğü ölmüş sayılır diye öldürmüştüm onu. Tamam artık sonra bitti. Avera'ya geçiyoruz beyler ondan sonra. Çünkü öyle onun zamanı geldi. Bunun yani.
Tamam. <laughs> Tek attı ya, ne kadar saçma bir şey. Tamam, artık örümcekleri de bitirdik. Şimdi Avara'ya geçiyoruz. Bir başladı. Ama aslında bu altın zırhlı ya. Hani verilme. Heh, tamam tekrar başladık. Bir Avara. Allah vuruldu orman tarafından bir de ya. Artık yavaşladı. Tamam tekrar. Lan geri tepen bu. Geri tepiyor bu. Ana Steve tek atışta öldü üstüne de ya, geri tepme sayesinde. Orman tarafından öldü. Şapşal tarafından, şapşik tarafından. Ulan bir de vuruldu orman tarafından ya. Büyülü elmayı yedirmeyeceğim tabii ki de altın elma. Heh. Evet. Ha bu arada sen orman tarafından vurmaya çalışıyorsun şu an ama. Tamam tekrar. İki, iki olduğu zaman Steve koyacağız. Ben artık bir tane daha köylü zamanı geldi bence. Çünkü bu köylü kendisi ayakta kalamaz artık. Bakın canları azalmaya başlıyor tekrar. Evet artık bu yüzden e, köylüyü yapacağız gene. İkinci köylü yapma zamanı. Zamanı geldi. Başla. Bu köylüyü doğur. Ondan sonra şunu al. Ondan sonra her setleri ver. Tamam. Tamam böyle sadece tahta kılıçla başlayacak oyunu. Bu taş kılıçla, o da tahta. Hatta o daha güçlü diye sana da bir demir set verelim. Hatta zincir. Tamam. Bu da yeni set alsın. Ben de bu seti giyeyim o zaman. <laughs> Kötü kokuşmuş şeyi. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi böyle başlıyoruz. Avara'ya tekrar. Artık ikisi kalkan. İki tanesi de kalkan. Orman tarafından vuruluyor. Ve Steve. Artık Steve'de zamanı. Steve'e de bir taş kılıç verelim artık. Tamam. Hazır şimdi. Tamam ya, Steve'e vermeyelim bu zırhı. Tamam. Ben ya harbi çok eğlenceli değil miydi ya bu video? Gerçekten eğlendim çünkü. Aa, bu arada bir zırh verelim. Ee, hatta herkese verelim artık ya, çünkü zamanı. Bak gene değiştiriyor hileyle. Şu şapşal herif nasıl görmüyor onu ya? Ha doğru ya, bunun demir seti var. Evet bunu unuttum. Da çaldı üstüne de. Neyse böyle ben tekrar Avere'ye koyuyorum. Sonra iki Avere'ye geçiyoruz. <laughs> Ve sen nasıl vurulup durdun? Aa köylü! Ölme. Hayır ne olur ölme. İki Avere. Artık başla. O abi ikili vuruldu üstüne de tekti. Orman tarafı.
Böyle harbiden imkansız ya bunun ikili vurması. Dur şunu ver. Tamam, tekrar koy. <laughs> Ben aslında City ve zırh vermek için öldürüyorum ben bunları. Hatta artık öldürmeyeceğim ya, bir daha. Öldürmeyeceğim. Bak ya yine çıkıyor ama ya dayanamıyorum gerçekten. Aa, öldürdü kendisi derken. Ve bu da öldü orman tarafından. Abi ben de çalayım bunu bari. Tamam hadi. Aa, bu arada ona bir altı bakın vere, verecektim zaten ama kendisi öldü. Her şey bu köylü alsın bari. Köylünün alması gerekiyor. Köylü mod alırsa belki iyi yapabilir her şeyi. Köylü hala gitmiyor derken o kılıcı. Her neyse ben bari vereyim. Şey Steve'e bir tane büyülü elma vereyim. Tamam al sen. Abi sen burada gerçekten salaksın. İt velet ya. Sen niye demir kılıç çalıyorsun? İt tarafından çaldı gene. Bok tarafından. Artık bunlara kılıcı kaldı ya. Steve'e kaldı bunlar. İki haberi daha. <clears throat> Ben artık Steve'in de güçlenmesi gerekiyor. Çünkü uzun süre Steve'i hiç güçlendirmedim. Bu yüzden. Steve'e bir zincir verelim. Tamam verdim. Şimdi tekrar. Ha bu arada artık herkese yenilenme basma zamanı geldi ya. Gerçekten öyle çünkü. Ha doğru ya, ben niye avarelere böyle şeyler vermiyorum? Heh al. Aha aldı. Bakın. Aha almıyor artık ya. Gerçekten savaşamıyor avare bile. Artık herkese yenilenme basacağız beyler. Yenilenme zamanı çünkü. Tamam. Onlara bir yenilenme basalım. Ama ha neyse olsun ya, artık altın elma yedirmeyeceğim demek ki onlara. Bir iki daha. Abi o köylü nasıl vuruluyor bu? Bak yine vuruldu. Orman tarafından vuruldu. Aa köylü itme sakın. İt velet ya. Keşke bu platoyu büyütseydik gerçekten. Neyse üç haber artık başladı. Başladı üç haber. Orman tarafına hayır. Köylü öldü ya bok gibi. Of. Artık bir köylü kaldı. üç habere birden çok zor oluyormuş gerçekten. Her seferinde sonra da e, mola verecekler. Birazcık mola versinler. Çünkü çok uzattı ya bunlar. Acayip uzadı bu. Çok zorlu savaş olup durdu. Tamam. Artık siz bir mola verin bence. Size bir e, bir şeyler vereyim. Ha şey sen bunu al. Aa sen bunu almıyorsun. Neyse sen al lan harbi. Senin alman gerekiyor. Sana vereyim ben bu büyüsüzlüğü. Ölümsüzlüğü al. Almadı derken sal salak mısınız oğlum? Hah gel. Ben de bunu takayım o zaman.
Tamam sen ölümsüzlükle dur. Tamam dinlendiler birazcık, canları yenilendi. O zaman artık başlasın gene. O kılıcı çaldı ya. Abi öldü. Hayır ya, orman tarafından öldü şu an. Abi niye salaklık yapıyorsun bu arada sen? Ya gerizekalı köylü ne yapıyorsun? Ha tamam zaten canı fullmüş. İyi. İyi ki full canı var daha. Hayır ya gene öldü derken. Beyler ya Steve orman tarafı öldü. Allah Steve bir ölümsüzlük kırıldığı için öldü lan. Ölümsüzlüğü tekte kırdılar lan. Tekte kırdılar. Ondan sonra tekte düştü. Yüksekten öldü. Evet iki habere daha yapalım. <laughs> Salak tarafından vuruluyor. Hayır öldü ya. Şey ölme. Hayır ya öldü derken artık. Öldü. <laughs> Tamam bir hak daha veriyorum onlara. Şapşal tarafından öldüler çünkü. Her seferinde ya bir kez daha ölürlerse zaten artık hakları bitti. Son bu hakkı. Gerçekten son hakkı verdim bunlara. Ha hatta üç köylü olsun mu ya? Çünkü bunlar çok zorlanır artık. Gerçekten zorlu bir savaş olabilir. Bu yüzden diyorum. Tamam iki, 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 iki. Tamam hadi. Siz bu şunları çalın. Sen de al. Tamam hadi bakalım başlasın. Başlayacağım derken ya buna da. Mesaj işte beyler. Her neyse beyler. Artık başlıyoruz yine. Son yapalım ya çünkü hafızam doluyor. Bu yüzden. Evet hafızam dolmaya çok yakın artık. E, T, P, E, A, S. Tamam. Tam böyle artık yeter ya. Çünkü çok uzatmışız bu videoyu. Hem de zaten iyi ki hafızam göstermiş. Yoksa bizi oyundan atardı. Her şey böyle artık görüşelim. Görüşürüz.